Ameliyat sonrası dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi yürüyüşlerdir. Ameliyattan iki saat sonra biz hastamızın mutlaka hareketlenmesini, yürüyüşlere başlamasını istiyoruz. Bunun birçok faydası var. Hastada kan sirkülasyonunun yeniden hızlı bir şekilde başlamasını sağlamaktır. Böylece oluşabilecek kan pıhtılarının akciğer damarlarında bir tıkanıklığa yol açması ki cerrahi sonrası en korktuğumuz durumlardan bir tanesidir. Bunu önlemek için hastamız ameliyattan ilk iki saat sonra mutlaka yürüyüşlere başlatıyoruz. İlk yürüyüşte ayağa kalkması, başının dönmesine sebep olabilir. Her yürüyüş yapmadan önce yatağın kenarında ayakları aşağı doğru sarkıtılmış biçimde bir üç beş dakika bekledikten sonra ayağa kalkıp yürüyüşler yapmasını tavsiye ediyoruz. Bunu her saat başında ilk iki saatten sonra yapmasını, en az on on beş dakikalık yürüyüşlerle ister hastanın odasının içerisinde bu yürüyüşleri yapması ya da uzun koridor yürüyüşleri çok daha iyi olacaktır.